Ağrıya kızma. Dizlerim çok ağrıyor. Ne yaparsam yapayım bu ağrıdan kurtulamıyorum. Önceleri sadece ayaklarım ağrıyordu. Ayaklarımın ağrısı gittikçe dizlerime doğru vurmaya başladı. Hayatımı mahvetti. Yürüyemediğim zamanlar oldu. Bu durumdan nefret ediyorum. Bu ağrılar hiç geçmeyecek diye çok korkuyorum. Rahat hareket edemiyorum. İstediğimi yapamıyorum. Beni kısıtlıyor. Geçmezse daha kötü olmak istemiyorum. Yürüyemesem, yürüyemezsem diye korkuyorum. Nedenini bilmediğim dizlerime saplanan bu lanet ağrı neden beni buldu bilmiyorum. Bu ağrıya çok kızgınım. Çok öfkeliyim. Çok bunalmış hissediyorum. İstediğim yere gidemiyorum. Burada çakılıp kalmış gibi hissediyorum. İstediğim yere gitmek istediğim halde dizlerim buna izin vermiyor. Bu ağrılar mahvediyor. Hiç geçmeyecek diye çok çok korkuyorum. Ey ağrı, senden nefret ediyorum. Senin yüzünden canım çok yanıyor. Bütün günümü mahvediyorsun. En mutlu anımda tekrar çok şiddetli ağrıyacaksın diye çok korkuyorum. Seni geçirmek için elimden bir şey gelmiyor. Bu dizler istediğim yere taşıyamıyor. Dizlerim canımı çok yakıyorsun. Dizimdeki ağrı, senden nefret ediyorum. Rahat hareket edememekten nefret ediyorum. İstediğim gibi yürüyememekten, istediğim gibi spor yapamamaktan nefret ediyorum. Bütün günümü mahveden dizlerimdeki keskin ağrıları tamamen geçirmek için elimden hiçbir şey gelmiyor. Bir şey gelmemesinden de nefret ediyorum. Bu ağrılardan kurtulmak istiyorum, kurtulamıyorum. Hiçbir yere gidemiyorum. Bacaklarımdaki ağrıyı geçiremedim için kendimden nefret ediyorum. Sürekli bir yerlerim ağrıdığı için kendimden nefret ediyorum. Gerizekalı, aptal beynim, canımı çok yakıyorsun. Neden bu kadar acı çektiriyorsun? Bunlardan kurtulmak istiyorum. Fakat kurtulamıyorum. Bu durum beni delirtiyor. Bu duyguyu yaşamaktan nefret ediyorum. Elimden bir şey gelmemesinden de nefret ediyorum. Bu ağrı yüzünden istediğim yere gidememekten bıktım. Hayatımı değiştirememekten nefret ediyorum. Benim adıma başkalarının karar vermesinden de nefret ediyorum. Sevdiklerimden uzaklaşmak istemiyorum. Onların yanında kalmak istiyorum. Fakat kalamıyorum. Bilmediğim bir yere gitmek zorunda kalıyorum. Artık özgürüm. Canım nereye istersem gidebiliyor. Olsam da şimdi de ağrılar yüzünden gidemiyorum. Izdırap çekiyorum. Hayatımı kısıtlıyor. İstediğim yere gidemediğim için hissettiğim bacaklarımdaki, ayaklarımdaki soğuk sıcak duyguları serbest bırakıyorum. Bu ağrılar yüzünden oluşan kafamdaki, kalbimdeki, bacaklarımdaki, dizlerimdeki, ayaklarımdaki soğuk sıcak duyguları serbest bırakıyorum.
İstediğim zaman istediğim yere gidemediğim için hissettiğim üzüntüyü, özlemleri kafamdan, kalbimden, bacaklarımdan, kemiklerimden, tamamından, dizlerimden, ellerimden, ayaklarımdan tamamen serbest bırakıyorum. Bu ağrılar hiç yakamı bırakmayacak olsa da, bundan sonra da hep ağrısa da, istediklerimi yapamayacak olsam da, canım çok yanacak olsa da, hatta istediğim yere gidemeyecek olsam da, bu durumların hepsine teslim oluyorum. Hepsini kabul ediyorum. Şu anda ağrı yüzünden vücudumda oluşan soğuk sıcak duyguların tamamını serbest bırakıyorum. Ağrı yüzünden bugüne kadar hissettiğim öfkeyi, acıyı, üzüntüyü başımdan, ellerimden, dizlerimden, ayaklarımdan ve vücudumun tamamından serbest bırakıyorum. Bu soğuk sıcak duyguları olduğu gibi tamamen serbest bırakıyorum. Kafamdaki, kalbimdeki, karnımdaki, kollarımdaki, bacaklarımdaki, dizlerimdeki, ayaklarımdaki bu ağrıyı bedenimin tamamından tamamen serbest bırakıyorum. Sanki bıçak saplanmış gibi acı veren ağrıyı serbest bırakıyorum. Bundan sonra ağrısız yaşamak için ağrı hissettiğim tüm duyguların geri kalanın hepsini de serbest bırakıyorum. Bu ağrı hiç geçmeyecek diye korkuyorum artık. Çok yoruldum. Bedenim neden yapıyor bunu bilmiyorum. Halbuki ben tamamen güvendeyim ve seviliyorum. Sevdiklerimle birlikteyim. Hiç geçmeyecek olsa da bu ağrılara teslim oluyorum. Bu durumda ben bu durumların hepsini kabul ediyorum. Acı çekmekten kurtulmaya hak etmesem de hiç geçmeyecek olsa da hissettiğim acılara ve ağrılara teslim oluyorum. Bu durumların hepsini kabul ediyorum. Ben zaten güvendeyim ve istediğim yerde sevdiklerimleyim. Mutluyum.